Yapılan araştırmalar gece araç kullanan sürücülerin diğer araçların farlarından etkilendiğini, bunun da göz kamaşmasına yol açarak tehlikeye davetiye çıkardığını ortaya koyuyor. Eğer araç farları sizin de gözlerinizi kamaştırıyorsa, gece araç kullanırken gözleriniz yoruluyorsa, parlamadan dolayı gözleriniz ağırlaşıyor ve seçicilik azalıyorsa artık sizin için süper bir ürün. Uluslararası kalite sertifikalarına sahip bu özel gözlük parlamayı engellediği gibi gri'nin tonları arasındaki farkı da arttırır. Gri'nin farklı tonları ortaya çıktığında görüş alanı daha belirginleşir ve kontrast artar. Özellikle gece sürüşlerinde kullanılan bu gözlükle karşıdan gelen araçların kuvvetli farlarının sebep olduğu göz kamaşması önemli bir oranda azaltılabilir. Görüş seçiciliğinin artmasıyla daha güvenli ve daha rahat bir yolculuk sağlanır. Ayrıca bu özel tasarım gözlük gündüzleri de çok işe yarayacak. Polarize ve özel lensli olmasından dolayı kapalı havaları güneşli bir günmüş gibi algılayacak, sisli ve yağmurlu havalarda seçilmesi zor olan objeleri daha rahat görecek ve ayırt edebileceksiniz. Bu da sürüş güvenliğinizi daha da arttıracak, neşeli ve rahat bir yolculuk yapmanızı sağlayacak. Bitmedi. Bu özel tasarım gözlüğü bilgisayar kullanırken de takabilir, avcılıkta, doğa sporlarında ve karlı havalardaki şaşırtıcı performansına şahit olabilirsiniz.